Evet, günaydın. Herkese merhabalar. Bugün cumartesi 2025 Ocak ayındayız. Bugün bacanağı ziyarete geldik. Kendisi zeytin buduyor. Ona bir sürpriz yapalım dedik. Bakalım zeytinleri budamayı becerebilmiş mi? Kendisi anlıyorum dedi ama bir kontrol yapacağız. Burası Sakarya Pamukova Turgutlu Mahallesi'nin hemen üst bölgesi. Burada görmüş olduğunuz 2000'li yılların başında yarım kalan bir fabrika ama tamamlanamadı maalesef. Evet, hafif yağmur var. Malum kış geldi. Ocak ayına geldik. Soğuk, yağmur, kar yüksek rakımlı dağlarda şu anda mevcut ama biz soğuğunu burada hissediyoruz. İster istemez. Tabii hava şartları da el verdikçe yavaştan budamalar başladı. Hasat dönemini bitirdik. Budama ve ardından ilaçlamalar başlayacak. Çiftçi bu şekilde hayatına idame ettiriyor. Evet, az önce bahsettiğim fabrika yarım kalan. Evet. Karşıdan bacanağın arabasını gördük. Evet, zeytin bahçesine geldik. Yaklaşık 6 dönüm olan bir zeytin bahçesinin yarısını bacanağımıza ait. O da evet, görüyorsunuz. Budamaya başlamış. Yarısından çoğu budanmış. Ama üzerinde zeytinleri unutmuş tabii. <laughs> Tek tük zeytinler kalmış.
Bazıları ufak, bazıları gelişmiş büyük ağaçlar. Bunu görüyorsunuz, bayağı bir büyük. Tarlanın hemen altında da karnabahar dikilmiş mevcut, görüyorsunuz. Şöyle göstereyim, 1,5-2 dönüm hemen hemen kesilmiş. Tek tük var içinde. Selamünaleyküm. Seni test etmeye geldim.
Hoş geldin Murat Bey.
Hoş bulduk. Bakalım budamayı yapabiliyor mu, yapamıyor mu?
Bir deneyelim mi?
Ne yapıyorsun?
İyi ya. Sen ne yapıyorsun?
Biz devam. Test edeceğiz. Hem de bacanağımızı tanıtalım <laughs> dedik bakalım. <laughs>
İyi, hoş geldin.
Doğru budama yapabiliyor mu, yapamıyor mu? Bir Hataylı olarak zeytinden anlıyor dediler senden için.
Bir Hataylı olarak. Evet. Buradan yeni bir arazi almış olduk. Sakarya Pamukova'dayız.
Evet.
Daha önce bu ağaçlar budanmış ama
Yanlış mı budamışlar?
birçok kişi yanlış budamış. Yani önceki budayanlar yanlış budamış neden? Normalde tek gövdeye inmesi gereken ağaçlar birden fazla gövde, dörtlü beşli.
Kaç? Bunda mesela 4 tane bırakmışlar.
Şöyle örnek. Şu örnek mesela. Örnek olarak bu ağaç. Bu ağaç ortalama 15 yaşında. Ama ağaca baktığımızda normalde tek gövde üzerinde yükselmesi gereken ağaç.
Evet.
Baktığımızda 3-4 gövde üzerinde yükselmiş. Bu ne yapar? Ağacın vitamin akışını, besin akışını bozar. Yani farklı farklı dallara gittiği için bozar.
Bu saatten sonra senin ona yapacağın bir şey yok.
Bu saatten sonra yapacağız. Bunları tek gövdeye indireceğiz.
Keseceksin o zaman diğerlerini.
Kesiyorum. Arkada kestiklerim var. Koca koca devirmiş olduğum ağaçlar var.
Testereyle zor olmadı mı o?
Testereyle zor oldu ama yapacak bir şey yok. Ben tarlaya bu şekilde gelmem.
Balta. <laughs> Balta olsaydı olurdu.
Ona balta veya motor lazım.
Ha, motorla da olurdu aynen.
Evet. Şöyle bir örnek göstereyim. Olması gereken Şunu bir örnek göstereyim. Mesela bu ağaç yeni.
Ha bunu evet.
4-5 yaşında bir ağaç. Bu ağaçta olması gereken budama nedir? Şimdi önce bir ağacın etrafında bir tur atın. Tur attıktan sonra çıkması gereken dalları görün. Bu ağaç normalde tek gövdeye inmeli. Ortalama en kötü ihtimalle 50-60 santim üzerinden yükselmeli bu ağaç. Bu ağaç genç olduğu için bu ağaca çok fazla acımayacağız. Şimdi bu ağacın gereksiz dallarını buradan öncelikle,
Oradan aşağıdan keseceksin. Daha aşağıdan kessene.
şimdi ben bunu, eğer bu dalı bu şekil keserseniz buradan sürekli sürgün verecektir. Bu ağacın bu şekil kesmeniz hatalı. Şimdi ben öncelikli olarak hatayı gösterdim. Sonra yapmanız gerekeni ağacı böyle 45 derecelik açıyla dipten kesmeniz gerekmekte. Acımayın. İleride üzülürsünüz. Yani 10-15 yaşına gelen ağaçlardan hiçbir şekilde verim alamazsınız. Ama erken tedbir hemen hemen her yıl ürün almanızı sağlar.
Sağlar.
Evet, şimdi az önceki yapmış olduğum kesim hatalı bir kesimdi. Onu göstermiştim. Şimdi ben bunu dipten alacağım.
Ha, sürgün veriyor değil mi oradan?
Evet. Evet, bu şekilde 45 derece açıyla sıfırdan çıkması gerekiyor. Daha önce buralar kesilmiş, yanlış kesilmiş. Onları düzeltiyorum. Çek Murat. Şurayı bir gel. Bunlar böyle uç bırakılmayacak.
Ha, bu uçları diyorsun.
Bunlar böyle dipten alınmalı. Kurumuş ama.
İlk budama biraz uğraştırır. Hatta birkaç sene belki bu şey yapacak. Kendine gelmesini sağlayacak.
Evet. Şimdi sonra yapmamız gereken, asıl dalları aldıktan sonra dip dallarını tek gövdeye indirdikten sonra ağacın içini açmanız gerekiyor.
Ortasına.
Evet, oksijen alması için.
Bunda açacak bir şey yok herhalde değil mi?
Yok, buraya alacağız. Mesela burada böyle asi dallar var. Bunlar yukarı doğru genç bir şekilde dik dik giden dallar. Bakın mesela bunlar. Bunlar kesinlikle gitmeli.
Evet.
Bakın bu dal ağacın içinden dik yükseliyor. Bu ağacın da içindeki bu dik dal kesilmeli. Neden kesilmeli? Bu ağaç dik yükselirse bütün enerji yukarı gidecektir. Üstüne üstlük ağacın içerisine aşırı bir şekilde gölge yapacaktır ve hava dolaşımının önüne geçecektir.
Hmm.
O yüzden
Zeytin evet. Ben de iç kısmı. Gerçi bütün ağaçlar öyle. Hava alması için orta dalı açmak için kesmek lazım.
bunun da alınması gerekiyor. Şimdi hocam çok kestin, çok budadın. Bu ağacı kısmetse
Seneye bu kadar budamana gerek kalmaz bu ağacı mesela.
Şimdi hemen hasattan sonrayız. Kısmetse biz bunu ağacın baharda tekrardan çekimini yapalım. Şöyle görün. Bir de biz önümüzdeki yıl, evet, bir de önümüzdeki yıl bu ağacı aynı şekilde bir yıl sonra aynı tarihte, budama tarihinde tekrardan bu ağacı görelim.
Baharda nasıl olacak değil mi? Evet. Not alalım bakayım.
Evet. Şimdi sonra etrafını döndükten sonra bakın dik dik çıkan sürgünler görüyorsunuz. Bak bunlar ağacın bütün enerjisini emer. Bunlar gidecek. Bakın dik dik bunlara acımayın. Evet. Bakın dimdik. Bunlar çok hızlı bir şekilde kalınlaşır ve bütün ağacın bütün enerjisini emer. Evet.
Bir de hava almasını da engeller.
Evet. Şöyle. Şimdi ben, evet, buraları seyrelteceğiz.
Şurası da karışık bak.
Bakın buralarda kuru dallar vesaire, bakın bunlar hep gitmeli. Ağaçlar böyle. Bunlar şimdi önce böyle küçük küçük kuru dalları alın.
Tabii
Şuraları böyle açın. Ağaç böyle nefes alsın.
bu zeytin ağacı için geçerli tabii. Her ağacın kendi budama şeyi var.
Evet, evet. Bakın bu ağacın aynı şekilde tepe vurumlarını da yapacağız.
Sistemi farklı.
Neden tepe vurumlarını? Ağaç şekil alsın.
Yukarıya değil de yanlara doğru gitsinler.
Böyle yanlara doğru. Çünkü aşağıdan biz bu ağacı vurduk. Bakın aynı şekilde asi bir dal. Yandan oradan bir sürgün kesinlikle vuracaktır. Bakın burada yine böyle çok güçlü bir dal var. Bakın yukarı gitmiş dümdüz. Dalın gitmesi lazım.
Yukarıya değil yana doğru
Hani ağaç böyle kendi tacına göre.
vereceğiz. Evet. Kaç ağaç vardı burada?
Ortalama 150 ağaç var. Bunları buduyorum şu an.
Yarısı budandı.
Yarısını geçtik. Aynı şekilde dik olan dal alın.
Ufak ağaçlar budamak rahat olur da büyük ağaçlar biraz daha merdiven gerektiriyor.
Acımayın.
Biraz daha zor olur.
Evet. Evet. Şimdilik bu ağaçtan bir iki tepe vurumu daha yapacağım. Şöyle. Neden tepe vurumu yapıyorum? Ağacım eşit büyüsün diye. Alttan yeni.
Evet, şekil veriyorsun aslında ağaca bir nebze.
Evet. Ben kuru dalları alıyorum. Böyle şekilsiz dalları alın. Bunlar zaten bahara doğru gerekli gübreleme yapıldıktan sonra, yani hemen budamadan sonra normalde göz taşı vermeniz gerekiyor ağaca. Göz taşı verdikten sonra arkadaşlar bahara doğru da arkadaşlar yani hemen Ocak ayının ortaları, Şubat ayının başı, bu bölgeden bölgeye değişir. Kesinlikle ağacın azot, potasyum, fosfor açısından gübre verilmesi gerekiyor. Dip gübreleri verilmesi gerekiyor.
Tabii önce şu budama yapmak lazım.
Evet, budamadan hemen sonra, göz taşından hemen sonra. Evet.
Bu bir ağacı budadık. Şu anda gösterdik.
Şimdi ben araları açıyorum hava akışı daha iyi olsun diye. Ya hocam ağaçta bir şey bırakmadın diyeceksiniz ama bu ağacı biz bir de baharda göreceğiz. 3-4 ay sonra. Bir de önümüzdeki yıl göreceğiz. Şöyle tepeye tepeye gitmesin diye ağaca tepeden vuruşlar yapıyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar. Genel anlamda bu ağacımızın budaması bu şekilde. İleride ben buraya bakın arkadaşlar. Ağaçların depo alanları buralar. İleride biz ne yapacağız? Bakın buralara. Şu an ben bu ağacı tek bir gövdeye indirdim ama bakın 3 taç. Ben bunu 4 olabilsin diye buralardan ağacım yaralıyorum. Buradan yeni sürgünler verecek. Buradan yeni bir dal daha elde edersek bu ağaç çok güzel bir şekil almış olur. Ortasını tam bir şekilde budamış olurum. Yetişkin ağaçlarda, 15 yaşındaki ağaçlarda çıplak ağaçlara kesinlikle böyle testere vurun. Şimdi birkaç örnek gösteririz.
Evet.
Arkada budadığımız ağaçlardan neden testere vuruyorum? Ben testereyi vurduğum, ağacı yaraladığım hemen bakın. Depolar genelde böyle şöyle bakın, bunlar top, top gibi olan alanlar. Bakın mesela şu top gibi olan alana testereyle üstüne hemen çizgi attığınız durumda yeni bir sürgün gelir.
Oradan sürgün veriyor. Evet.
Evet, bu ağacımız bu şekilde. Bu ağacımızı budadık. Devam ediyorum. Bakın yanlış budamanın sonuçları. Normalde bu ağaç 50-60 santim yukarıdan yükselmeli. O şekilde budanmalıydı ama ne yapmışlar arkadaşlar? Önceki sahibi, önceki budayan arkadaşlar yanlış budamış ve ağacı
Yanlış budamışlar. 1, 2, 3, 4, 5 kol var.
hemen hemen kökten bu ağacı şu an için çok yapabileceğimiz bir şey yok. Bu ağacın iç tacını boşaltacağız.
Şu sürgünlerini alacaksın.
Evet, dik, dik giden sürgünler, yani asi dalları alacağız. Ondan sonra arkadaşlar bu ağacımızı da budamış olacağız. Yine size bu yaşlı ağaçlarda az önce ifade etmiş ettiğim, eğer varsa şurada bir dalımız mesela şu ağacımızla, bakın yaşlı ağaçlarımız. Bakın buradan yanından bir dal çıkmıştı. Büyük bir dal, bunu aldım.
Evet, bu dalı kesmişiz.
Evet, buraları içini boşalttım. İleride bu dalı da çıkacak. Buradan yeni bir sürgün elde edersek tek gövdeye çıkaracağız.
Bu da kökten iki şey vermiş bu da.
Kökten iki şey tamamen kökten ayrılmış. Hemen hemen burasında bir çatlak gibi var zaten, dikkat edersen o. İki başlı gelmiş ağacımız.
Evet.
Yine örnek verelim.
Varsa eğer böyle buraları daha budamadık. Budadığımız ağaçlardan.
Öteden geliyorsun değil mi sen budaya budaya?
Evet, diğer taraftan geldik. Gidelim geriye. Yağmur da var. Yağmur başladı yavaştan.
Aynen. Yağmurlu bir şekilde budama. Aslında özet olarak göstermiş olduk.
Evet, genel anlamda budamamız bu şekilde.
Genel anlamda zeytin budama.
Evet, ağacımız normalde bu şekilde yükselmeli. Bakın bu ağaç çok güzel yükselmiş. Tek gövde üzerinde. Bakın burada asi dallar var. Bunlar gidecek. Bunlar kesinlikle bakın böyle ağacın orta yerinden genç, diri olan dal. Bunları temizlemek gerek. Dipten alın bunları arkadaşlar.
Bu bütün ağaçlar için geçerli.
Bütün ağaçları. Evet. Yani. Şimdi az önce ne demiştim? Ağacımızın gövdesi eğer çıplak ise bakın buralar hep ağacın deposu. Bakın depo. Bakın bu şişkinliklerin olduğu yer hep depo arkadaşlar. Eğer ağacımız aşırı bir şekilde güneşe maruz kalıyorsa oralardan kesinlikle bu şekilde çizikler atın. Yani ağacınız
Budamıştın bu ağacı değil mi sen?
yok, bu ağacı budamadık.
Bu ağacı budamadın mı?
Hayır. Ağaçlarımızdan örnek göstereceğim. Evet. Bakın mesela bu ağacımız da genç. Dipten aynı şekilde
Tek kol versin diye.
büyük bir dal. Bakın çıkan dalı göstereyim. Ağacı tek gövdeye indirdik. Bu ağaç ortalama 3 yaşında bir ağaç. Şuradan bir çizik attık. O da olur da bizim için yandan bir dal daha verir.
Evet, yağmur.
Genel anlamda bu şekilde.
Evet.
Bakalım önümüzdeki yıl bu bahçeden ne kadar verim alacağız.
Verimi alacağız.
Arkadaşlar gübreleme
Bu sene ne kadar aldın zeytin?
bu sene ortalama olarak bu ağaçlardan 150 ağaçtan ortalama yanlış budama ve ilaçlama olmadan ortalama 800-900 kilo zeytin aldık arkadaşlar.
800-900 kilo.
Bu çok az normalde.
Evet. Daha fazla olması lazım.
Önümüzdeki yıl bu ağaçlardan bakalım ne kadar zeytin ve verim alacağız.
Ne kadar verim alınacak? Evet. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bir sonraki <laughs> yayınımızda görüşmek üzere.
Yayınımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Zeytin budama hakkında bilgi aldık. İnşallah size faydalı olmuştur. Hayırlı günler, iyi seyirler dilerim.